Şimdi yine özellikle incelediğim örneklerden aklımda kalan bir iki bir şeyi söylemek isterim. Bunlardan bir tanesi verdiğim örnek 53'teki Ucuz Subay Evleri Mahallesi. Ucuz Subay Evlerindeki bunlar tek katlı ama yerine göre farklı bodrumlar üretebilen, dolayısıyla dış ya da iç merdiveni olan konutlar, iki katlı olmakla birlikte. Yani iki ve tek katı var, pardon. Şimdi şöyle bir üretim biçimi var. Bu yakınlarda hiç böyle bir üretimi görmüyoruz. Daha komple merdiven kovaları üretiliyor ama merdiven basamakları standartize. Merdivenin yatay kirişleri üretiliyor ve merdiven basamakları standart olarak dönme basamağı da dahil olmak üzere belli bir standartta mozaik döküm parlatılmış olarak yerine konduğunda inşaat bitmiş oluyor. Temiz işçilik. Ve bunlarda hiçbir yıpranma yok. Şimdi aynı dönemin Ulus çevresindeki, Kızılay çevresindeki Ankara merkez iş alanları bunlar. Örneklerine bakıldığında aynı şeyi görüyorsunuz. Basamak eskidi, yenileyebilirsiniz o derecede. Şimdi bileşenlerle ilgili bir şeyi vurgulamış oluyorum. Ama ikinci vurgulayacağım konu da şudur. Yine Ankara Ucuz Subay Evlerinde ama dönemin hemen hemen bütün konut kooperatiflerinde de böyle bir üretim biçimi vardır. Konut alacak olan kişiye, yani kooperatif üyelerine seslenen kataloglar hazırlanır. Kataloglarda diyelim ki 8-10 tip vardır. Ama 8-10 tip bulundukları parsele uygulanırken ustayla mimar baş başadır. Tabii dönemin teknolojisiyle bağlantılı bir şey. Yani o kesin. Ama mesela tavan yüksekliği 2.80, 25 tuğladır. Şunu vurgulamak istiyorum. Yani mimarla duvarcı ustası birlikte üretirler yapıyı.
Şu anda bu aşırı uzmanlaşma ve bölünme çerçevesinde BİM gibi sistemlerle yeniden ilişki kurmaya yönelik bir çaba var biliyorsunuz. Ama BİM kullanma evet çok önemli. Ama BİM'e gelmeden önce mimarların kendi ürettikleri tasarıma daha fazla sahip çıkmaları gerektiğini düşünüyorum. Mimarın ustadan öğreneceği çok şey var. Bunu söylerken tabii Cengiz Bektaş, Nevzat Sayın, Han Tümertekin gibi isimlerin üretimleri bunu kanıtlıyor zaten. Hem mimarın ustadan öğreneceği çok şey var. Bu değişen teknolojinin ve malzemenin getirdiği ortamda her gün bir yenilik. Ama ustanın da mimardan öğreneceği çok şey var. Yani usta da orada pasif olarak eğitilmiş oluyor, öyle değil mi? Şimdi bu çerçevede balkona baktığımızda dünyamız değişebilir bence.